Hocam.
Ne yapacaksın bugün?
Hocam eve gideceğim. Hocam eşeğin aynı saman yediği gibi ekmek yiyeceğim. Ondan sonra hoşaf tasını alacağım. Tepeme bir dikeceğim. Ondan sonra tepeme diktikten sonra tatlıya sarılacağım. Onu yiyeceğim.
Başka?
Hocam ondan sonra cebime öteberiyle dolduracağım. Çitleyle koluyla dolduracağım.
Allah cezanı versin senin gibi kardeşim, manyak.
Abim vurdum ha.
Ağzıma sokuyordu oku, yayı, aman oku.
Eylem.
Efendim?
Kaç yaşındasın?
Ben on dokuz yaşındayım.
Hmm.
Sen kaç yaşındasın?
Vallahi üzüleceksin ama Eylemciğim, ben otuz yaşındayım ya.
Ben de sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Sen de buna üzüleceksin ama ben de...
Erkeğim kanka ben.
Ne? Ne? Ciddi misin lan?
Yani bildiğin erkeğim kanka.
Yani şöyle söyleyeyim. Ee, erkeğim ben doğrusu.
Oğlum bir dakika.
İşte oradaki çocuk bana piç dedi.
Boş ver, benim de babam yok.
Sen de mi piçsin yoksa?
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
I think I've seen it all. I think I'm
Bu ne?
Sarımsak sosu. Özgür, yiyecek misin onu?
E masaya koyuyorsun, yiyeceğim yani.
Ama ben yemedim hayatım.
Ne yapayım?
Bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Bir senelik sevgilisinin eskort olduğunu yeni öğrenen bir arkadaşım var. Olsun, en azından senden para almamış diye şu an teselli ediyorum amına koyayım.
Ediyorum. Bu taraf tamam. Bu tarafa da bir bakayım.
İzzet abi, bu benim kolum mu abi?
Evet, neden sordun?
Hissetmiyorum da.
Dayan oğlum, az kaldı.
Abi ben dayanıyorum da sen daha fazla dayanmasan mı?
I think I've seen it all. I think I'm ready for afterlife.
Allah'ım ya Rabbim, kendisini Monaco prensesi sanıyor ya. Tamam, şaka yaptı, şaka yaptı. Zehra, şu ağaç götüme girsin ki şaka yaptım. Gel buraya.
Omzumdaki siyah ip mi şu mu? Neye benziyor acaba? Pardon.
Sütyen.
Donumu aldın, kazağımı bırak istersen.
Bir saniye, sen neden bu kadar pintisin? Zaten ben bunda bir yere çıkamam ki.
Neden?
Bir daha sor bir neden de.
Neden?
Bak. Gördün mü? Beni vururlar orada burada kendini. Bak.
Babam geldi, babam babam.
Arkadaşlar beş yüz liranızın beş dakika içerisinde beş bin lira olmasını ister misiniz? Cevabınız evet mi? O zaman siz dolandırılma hak ediyorsunuz. Kusura bakmayın, öyle internette kenarda çıkan reklamlara tıklayıp zengin olmaya çalışırsan olmaz. Sana müstehak o zaman o.
Ee dedenler nasıl?
Öldüler.
Aa ne çok ortak yönümüz var. Benimkiler de öldü.
Geri zekalı ya.
Vallahi şaka. Allah
American.
Oh, oh, oh shit.
Türkler.
Birader gut gut değil. Şuri kadını ya.
Bu hafta Hindistan'dayız. Hindistan çok değişik bir ülke. Binlerce farklı dine sahip. Bunlardan en yaygını ise öküze tapmak. Örnek vermek gerekirse bir öküz yola çıktığında diğer tüm araçlar ona yol vermek zorunda.
Ne var lan, ne var? Ne var lan? Sera sana ne oldu böyle? Niye küstün sen?
Beni sevmiyorsun.
Seviyorum seni ya.
Sevseydim dondurmamla senin dondurmanın dudağını öperdi dondurma.
Tövbe.
Bıktım. Yeter. Ben hiçbirinizin derdini çekmek zorunda değilim. Çenesini çekmek zorunda değilim.
Bu eve bir muslukçu lazım.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Ellerine vuran polisler, kelepçeler de ona hayrandır ha. Ağır çekim ha, ağır çekim.
Çam sakızı çoban armağanı, çobanın amı sakızın çamı, anasının amı tık diye, yani ağır çekimi al, ağır çekimi. He.
Başkan bana güzel bir kız getirir misin?
Demek miyiz abi? Aha, devam et.
Bir ara görüştüğüm bir kız ailesi çarpmasın diye mi bilmiyorum beni telefonuna Ebru diye kaydetmişti. Buraya kadar tamam. Ama bir süre sonra bunun erkek kardeşi selam Ebru, merhaba Ebru tarzı mesajlar falan atmaya başladı bana. Ben de ablası zor durumda kalmasın, benim de erkek olduğumu anlamasın diye cevap veriyordum. Hem kızla hem erkek kardeşiyle sevgili olmuştum. Biraz daha zorlasam babasını da tavlar mıydım acaba?
Öğretmenim, ben şimdi bir e, e, şiir okuyacağım. Hmm, yirmi üç Nisan, neşeyle dolur insan.
Bir kilo şembile yeterdi bana, ben geldim sana. Ne yapıyorsun lan sen? TikTok çekiyorum baba. O dil ne oğlum, kertenkele misin sen anasını satayım? Kızlar mızlar. Çiftleşme çağrısı yapan Arizona kertenkelesi gibi ne lan bu hali? Bu benim emeğim baba. Niye emeğe lan? Niye emeğe? Yamuk. Bu benim Sıçarım senin emeğine. Doğduğun günün amına koyayım seni.
Ali ile Zeynep konuşuyorlarmış.
Niye?
Yesu saçmalama, ne bileyim niye konuşuyor iki tane ruh hastası çocuk konuşuyormuş yani. Sen arkadaşlarınla konuşmuyor musun? Tamam bunlar manyakmış konuşuyormuş, tamam bunlar. Bu iki ruh hastası Ali ile iğrenç Zeynep konuşuyorlar, tamam.
Ne konuşuyorlar?
Bir onu anlatıyorum zaten onu.
Birine sevdalanmışsın. Duydum ki sen birine.
Sevgilin falan varsa verirsin abi.
Sevgilim yok ki kardeş.
Abi yenge falan varsa ona verirsin.
Oğlum sevgilim yoksa yenge nasıl olsun?
Bir abiye falan verirsin.
Oğlum abiye niye vereyim? Beni topa mı benzettin ya?
Ben ne bileyim abi.
Beyaz de, tamam mı? Ben dur diyene kadar beyaz de. Söyle.
Beyaz.
Devamlı.
Beyaz, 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 beyaz,
Dur. İnek ne içer?
Süt.
<laughs>
Look, it's great. They're gonna pause it right when you ain't there. I told y'all.
Get it.
Adalar sahilinde bekliyorum gülüm seni. Merhaba Lüfer.
Oğlum bu ne be? üç, iki, bir.
Ne bileyim Çeto neredeyim ya? Ne var etrafımda? Sen bana bir konum at Çeto, ben geleyim ya. Benim etrafım iyi değil. Tamam. Çeto bağırttırma beni hadi.
Lan Faruk.
Ne oldu lan?
Oğlum şu civcive bakacağım, bakayım yumurta yaptı mı ha?
Dikkat et oğlum.
Kanka Safa şuna bak.
Ağzıma at benim ona.
Hiçbir yerde açıklamadığım bir açıklama yapıyorum. Benim e, ki bu kadar.
Gel atayım mı?
Ama senin yüzünden bak bombayı kendim attım ya.
Ne gülüyorsun lan?
Yok bir şey.
Taşlar bir ağladı.
Ya senin yüzünden
sordum. Hani gelen olmadı. Sen gittin gideli. Çok bekledim.
Ben salak adama tahammül edemiyorum abi.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri.
Öğretmen vardı. Başımızda gece nöbetçi kalan öğretmenlerden birisi. Bu anımı asla unutmuyorum. Öğrenci arkadaşlarımdan biri yan odalardan birinde kalıyordu. Yatağını düzgün toplamadı diye bizi on beş kişiyi o gördüğünüz yurdun önünde yağmurun altında sabaha kadar dövdü.
Still tryna maintain same things that a blow bitch phrase. I ain't brain can't fucking with that he say. He say, she say, how about me say, get it.